Efendi kasket. Efendi kasket.
Niye öyle fısıldayarak konuşuyorsun Fırat?
Geçen sefer de yüksek sesle seslendim diye kızmıştınız efendim. Rüya, her seferinde aniden ortaya çıkıyorsun.
Aniden çıkmadım ki amca. Sen görmedin.
Amca demek yok. Amca demek yok. Kaç kez söyleyeceğim. Çalışırken efendim diyeceksin.
Tamam efendim.
Konuşmanızı bölmedim ya.
Hiç olur mu efendim? Biz amcamla, şey efendimle konuşmaya sonra devam ederiz.
Sizi yeni icadımla tanıştırayım.
Bu nedir efendimiz?
Buhar balonu.
Aa, her seferinde moralimi bozuyorsun Rüya. Ben söyleyecektim. Ben, ben.
Buhar balonları ne işe yarayacak?
Kuraklık ileride daha da artacak. Balonları geliştirince yapay yağmur yağdırabileceğiz. Herkes kapımızda kuyruk olacak. <laughs>
Tahminlerime göre önümüzdeki hafta yağmurlu geçecek.
Aa, şemsiyesi kırıklar, kaybolun gözümün önünden.
Baksana dede, çok iyi gidiyor gölge. Bir kere bile teklemedi.
Teşekkür ederim Mavi.
Ee, deden bir şey yaparsa en iyisini yapar.
Hava bugün çok güzel. Kaç derece acaba?
Hava sıcaklığı yirmi beş derece. Rüzgar doğudan esiyor. Denizlerde fırtına olasılığı yüzde otuzun altında.
Teşekkürler gölge. Dedeciğim, sence de bu inanılmaz bir şey değil mi?
İnanılmayacak bir şey yok küçük hanım. İşte buna bilim derler. Zamanla her şeyi öğreneceksin.
Dede, köpek raylara doğru ilerliyor. Hey!
Ne yapıyorsun Mavi? Gölge, tüm olasılıkları hesapla.
Hadi gölge hadi. Köpeği kurtarmamız lazım.
Trenin zamanında durabilmesi için hızı, yol yüzeyi ve hava koşullarına göre değişkenlik gösterebilir Mavi.
Trenin köpeğe olan mesafesi ne kadar peki?
Yaklaşık iki kilometre.
Makinistin onu fark edip frene basması sonrasında ne kadar sürede durur?
beş yüz ila yedi yüz metre önceden frene basabilmiş olması gerekiyor. Makinistin görüş açısında bile değil. Bunu başarmasına imkan görünmüyor. Frisbee'nin önceden alınması durumunda tehlike ortadan kalkar.
Peki bunu nasıl yapacağız?
Köpekten önce Frisbee'ye ulaşma ihtimali yüksek. Ondan daha önce ulaşabiliriz. Frisbee geçildiği anda sen kaputu açacaksın.
Gölgenin ne demek istediğini anladım Mavi.
Emniyet kemerlerinizi kontrol edin. Gidiyoruz.
Hadi bakalım gölge.
Yapabileceğini biliyordum.
Ha? Şimdi Mavi.
Başardık gölge, başardık, başardık.
<laughs>
<laughs> Harika bir ekibiz dede. Biraz daha gezelim mi?
Bugünlük bu kadar heyecan yeter Mavi. Atölyeye dönüyoruz.
Turbo motoruma bir şey oldu. Biraz yavaş gideceğim kusuruma bakmazsanız.
Teşekkür ederim.
Şimdi bununla ne yapacağız? Havaya atınca bulutlar oluşacak, sonra çarpışacaklar, sonra da yağmur mu yağacak?
Olmamış bir şey nasıl denilir ki?
Zaten olmamış bir şey denenir.
Benim kafam iyice karıştı.
Hı?
Ha? Bu da neyin nesi?
Muhteşem bir gündü. Muhteşem. Aa, uzay gelecekti. Görüşürüz dede. Görüşürüz gölge.
Unutma, kimseye bir şey söylemek yok. Şimdilik.
Anlaşıldı kaptan.
Ha?
Hmm. Aa. Hmm. Saat on dört yirmi beş. Mavi'yi ilk kez atölyeden çıkarken görüyorum. Sami amca da sakin görünüyor. O zaman Mavi hangi nedenle atölyedeydi? Hmm. Enteresan.
Altı üstü bir güncük yoktun Mavi. Bir şey olmuş, anlat bakalım.
Oho, bir günde neler oldu neler. Artık dedeme yardım edeceğim. Bugün olanları bir bilsen. Nereye gidiyorsun Uzay?
Hiç. Sami amcaya merhaba diyecektim. Belki beni de içeri davet eder.
Biliyorum ama sadece bana izin verdi. Ama şimdilik.
Efendi kasket kendi sesine uyanmıyor. Öksürmene mi uyanacak?
Rüya haklı. Tüm devrelerim yanmak üzere.
Hı? Sizin ne işiniz var burada? Deneyi tamamladınız mı?
Efendim tam deniyorduk. Yolda kimi gördük bilin bakalım.
Kime?
Kimi?
Kimi gördün Fırat, kimi?
Ya önce siz söyleyin efendim.
Olmaz. Sen söyle hadi sen söyle.
Önce siz.
Senin kimi gördüğünü ben nereden bileyim Fırat?